Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Sevgili dostlarım, Aydemir Emlak olarak yaklaşık yirmi beş yıldan beri aynı ofisi kullanıyoruz. Aynı telefon numaramız. Yani Gönen'e kırk yıldan beri belki Gönen'de iş yapıyoruz. Derdimiz, işimiz, gücümüz sizlere yardımcı olmak, videolar çekmek, videolar tanıtmak. yirmi beş yıldan beri aynı ofis ve aynı telefon numarası. Daha önceki işlerimizde noterlikte yıllarca yetkiliydik. Oradan ayrıldıktan sonra son on beş yıldan beri de tamamen emlak sektörüne yöneldik. Daha önceden sosyal güvenlik danışmanlığı yaptık. Birçok kişinin emekli olmasına yardımcı olduk. Ama şu anda birinci işimiz emlak. Yer tanıtmak, yer satmak, yer almak. Şimdi sevgili dostlarım, burada çok güzel bir tane yerimiz var. Gönen ayaklarımızın altında. Bakın Gönen manzarası. Buraya Gönen beş altı kilometre. Ee, köy buraya bir kilometre. Hemen üst tarafımızda Üçpınar Köyü. Burada iki tane parsel yerimiz var. yirmi dört bin altı yüz metrekare. Bu meşe ormanları, bu güzellikler, komple bu meşe ormanı görebiliriz. Meşe ormanı bizim arazimiz içinde. Bir de hemen yan tarafta bir bakın, bir boşluk alan var. Orası da bize ait. Şimdi sevgili dostlarım, yerimiz burası.
Çok tatlı bir meyil var. Dümdüz yolu var. iki yüz metreden fazla yola cephesi var. Gönen buradan ayaklarımızın altında Gönenimiz. Bakın yeşil Gönenimiz, yeşil Gönen Ovası. Kaz Dağları'ndan gelen buz gibi soğuk suların Gönen Barajı'nda birleştiği ve Gönen Ovası'na hayat verdiği bölgemizin topraklarında, bu bölgede iki üç parsel aşağı kadar su geliyor. Bakın karşıda hemen meyve bahçesi var. Ceviz bahçesi satıldı. Yabancılar aldı. Bu bölge çok hareketli bölge, güzel bölge. Burası toplam iki parselden oluşan yirmi dört bin altı yüz metrekare yerimiz burası. Şu yerimiz karşıdaki hemen karşıdaki tarlamız da bize ait. Bu arazimizin içinde gibi düşünün. Onun arkasındaki meşe ormanları da bize ait. Yani aradan küçük bir dere geçiyor. Ama ikisi birbirine bitişik olduğu için beraber satılacak. yirmi dört bin altı yüz metrekare karşı tarafa sürülen yerde bize ait sevgili dostlarım. Arkadaki yemyeşil meşe ormanları da bize ait. Sevgili dostlarım, bakın şu karşıdaki yer de bize ait. Hemen bizim yerimizin içinde yirmi dört bin altı yüz metrekare. on numara beş yıldız bir yerimiz. Arkadaki meşe ormanları, meşelik olan kısımda bizim ormanlara cephe bir yerimiz var. Bu ağaçlar kestirilebilir. Bu ağaçlar seyreltilebilir karşıdaki orman, ormandaki yerimiz. Köye çok yakın. Köye yaklaşık e, yani sekiz yüz dokuz metre bir yer burası. Bu bölgede de birçok yerimiz var satılık. E, ekilen bir yer burası. Talep gören bir bölge burası. Yani Üçpınar Köyü çok meşhur, güzel bir köy. Gönen'in en güzel köylerinden, havadar, orman, yemyeşil. Ormandan köy görünmez şu anda baktığınızda. Havadan drone çekimlerinden göreceksiniz. Ön tarafta bakın meyve bahçemiz var. Evi var içinde. Gönen ayaklarınızın altında. Bu bölgede su sıkıntısı yok. Yani kapalı sistem su bu bölgeye kadar e, hemen aşağıda düzde kapalı sistem su var. E, bakın karşıda da ceviz çiftliği var. Çok büyük bir ceviz çiftliği var. Burada da su var. Oraya kadar su geliyor. Gönen Ovası'na e, Kaz Dağları'ndan gelen barajda buluşan ve Gönen Ovası'na hayat veren su bu bölgenin alt kısımlarına kadar geliyor. Bu bölgede çok değerli bir bölge. Buraya da bir şekilde su getirebilir ya da burada bir su çalışması yapılabilir.
Burada bir su çalışması yapılabilir. iki yüz metre cepheli iki parselden oluşan yirmi dört bin altı yüz metrekare yerimiz burası. Burada çok güzel hayvancılık olur. Burada çok güzel meyvecilik olur. Burada yani aklınıza gelebilecek her türlü meyve ve sebzeyi burada ekebilirsiniz. Burayı cennete çevirebilirsiniz. O nedenle bakın her tarafta havadan da şimdi drone ile gördüğünüzde birçok bölgede meyve ağaçlarını etrafındaki parsellerde, arkamızda, yanımızda, sağımızda ve solumuzda parsellerden ne kadar meyvecilik bu bölgede olduğunu göreceksiniz. Sevgili dostlarım, yerimiz burası. İki parselden oluşuyor diye anlattık. Gönen'e yakın, köye yakın. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Şimdi size kadastro parsel uygulamasından her iki yerin de konumunu, durumunu sizlerle paylaşacak. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Benim de böyle bir yerim olsun. Ben de böyle bir yer istiyorum. Bir tarafı orman olsun. Bir tarafı bu şekilde bir tarla istiyorum. Benim de böyle bir yere ihtiyacım var diyenler lütfen bizimle iletişime geçsin. Burada Gönen'e yakın böyle yerler bulmak çok zor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.